Yepyeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün şeytan etkinliğinin hediyeleri verildi. Ben çok fazla katılamadım ama e, herhalde dört tane verdi. Bakalım şansımıza ne çıkacak diyorum ama hiçbir şey de çıkmıyor ya. Ya bu etkinlik hiçbir şey vermiyor. Ben gerçekten etkinlik başladı başlayalı oyundan soğudum diyebilirim. Yani mücevher de mücevher, gerçekten hiç ihtiyacım yok. Ama bu e, Bo kostümü çıktı sadece. Yani bilmiyorum, bir de Otis, Otis kostümü çıktı. Ha, gerçekten hiç işe yarar bir şey yok yani. Otis'i zaten sevmiyorum. Tamam, o çıkmış sadece. Ee, buradan Gus'la, ya diğer kostümler güzel, bana hep en kötüleri çıktı. Ee, buradan da etkinliklere bakayım. Etkinlikler zaten belli. dokuz düşman yok ya, tamam. Klasik zaten. Hmm, bakalım. Bu etkinliği bilmiyorum. Benden başka var mı sevmeyen, ama ben hiç sevmedim yani. Kesinlikle hiç sevmedim arkadaşlar. Neyse, bir iki tane görev yapalım. altmış beş tane şey e, almışız buradan. E, şeytan hediyesi. E, yüz saniye böl- boyunca sıcak bölgede dur. Tamam, onu yaparız. E, ne var? beş savaş kazan Poco'yla falan. dokuz düşman yok et. Şuradan Jorde Baba'yı. Ya mister P'yi oynamak istemiyorum. mister P bin kupa. Hiç bozulmasın, o şekil dursun. Ee, biz buradan Jorde Baba nerede bizim? Jorde Baba'yı da bir e, şey yapamadık. Cordelius. Hmm, ne var? Nerede kaldı bu ya? Tamam, bulduk abi onu da. Aa, aşamalı diyor. Yok, aşamalı oynamam. Hmm, hesaplaşma oynasak. Şöyle yine üçleme. Dediğim gibi tekli hesaplaşmayı sevmiyorum zaten. dokuz düşman yok et diyor. Hmm, üç savaş kazan. Tamam ya, zaten şeyler belli zaten. Hank'le var. Ha, tamam neyse. Şimdi Jorde ile oynayalım. Bakalım kazanabilecek miyiz? Yine bir tur maç atalım. Bakalım. Köşede var mı? Ortadaki şeylere gitsem direktmen. Enerjilere gitsem alır mıyım acaba? Bu sefer değişik bir şey yapacağım. Ortadaki enerjilere uçmayı planlıyorum ama bana yar ederler mi? Hiçbir fikrim yok. Jayong var. İnşallah kazanırız. Hadi şunu da ver. Barley geliyor bizle beraber. Canı da bayağı eksilmiş. Tamam. Jayong halletti. Şuradan Jayong'un arkasından ayrılmak istemiyorum ama. Niye, neyi bekliyoruz arkadaşlar? Neyi bekliyoruz? Hadi dokuz enerjimiz var. Yardıralım. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya sen de. Tamam, canımızı da bastı. Şurada mı acaba adam? Yok. Orada değil. Bir tur daha deneyecekler sanırım. Ultimiz de doldu. Lan nerede bunlar?
İnşallah bir, aha bizden birini tek yakalamazlar inşallah. Gel buraya lan. Kaçma. Rufus. Ha, tamam, bunun da içinden geçtik on beş, on beş enerjiyle. Tamam, dört adam almışız. Tekrar oyna derler mi acaba bizim takım? Tamam, dokuz düşman. Bayağı bakın görevleri yaptık yani. Jorda iyidir. Tamam, Jayong tekrar oyna seçeneğini işaretledi. Güzel. Bu adamla oynanır. Bakalım daha aktif bir karakter verir inşallah. Yo, random oyuncular da bazen iyi denk gelebiliyor. Şansımızdan inşallah yine iyi kişiler denk gelir. Ya sonuçta random, aha, bakalım kim geldi. Ha, Crow denk gelmiş. Crow da iyidir. Buraya uygun karakter. Şimdi ben şuradan gidip bir tür enerjileri toplamak istiyorum. Onlar da ortaya gitsinler. Keşke ben de ortaya gitseydim de artık geçti. Tamam, şuradaki bir enerjiyi. Zaten bu harita, aa, bizim Crow gitti. Trank adamın içinden geçmiş. Jayong da tek, tamam o da gitti. O Trank'la karşılaşmak istemiyorum şu an. Ya yeni karakterler ilk çıktığında çok, e, evet burada bir şeyler var. Ha, şu Trank'la karşılaşmak istemiyorum. Çünkü yeni karakterler, e, inanılmaz derecede, e, ilk çıktıklarında çok güçlü oluyor. Ya bakar mısınız yani? Yani Crow'u neredeyse öldürecek arkadaşlar ya. Ya bakın ben de gittim. Ben onun peşine gittim ama başkası öldürdü. Adam akıllı oynuyor. Neyse. Ben bir tur bekleyeceğim burada. Yılan yapacağım. Ya ölmez. O, o Trank ölmez yani hiçbir şekilde. Kaçmayı falan. Sadece kaçacağım ya. Kazanmam lazım çünkü. Ya bakar mısın? Bizim adamla dalga geçiyor resmen. Hı, baksanıza. Ya bak. Allah'ım ya. Bir de dislike atıyor ya. Yani bakar mısınız ya? Yok ya. Crow'la oynamayacağım. <clears throat> Gerçekten hiç, e, şey çıkmadı yani. Tamam, şunu da kıralım. Ya bu ne bu mücevher ya? Ya bir kostüm falan versene bir şeyler. Bak al işte ya. Bu D P katlayıcılardan da bıktım ya. Neyse. Kazanamadık. Belki bu el kazanırız. Tekrar random oyuncularla oynayalım. Kim gelmiş? Edgar'la Bonnie. Tamam. Ya ben yine direkt orta... Lan şunu bir <laughs> alın lan. La Allah'ım ya. Ben ortaya gideceğim dedim. Gidemedim. Ya o Edgar daha gitti arkadaşlar. Neyi kovalıyorsunuz ki yani? Orada düşüremediyseniz. Tamam, şurada bir maymun var. Tamam. Şu enerjiler benim mi? Evet.
Kıl payı kurtulduk yalnız ha. Aksesuar tam zamanında geldi. Ya bas ya. Ultiyi neden basmıyorsun sen ki? Ya Edgar'a öldüm ya. Yok yani Edgar'a öldüm yani. Normalde temizlerdim onu. Adamın enerjisi bile yoktu doğru düzgün. Baksana adam şimdi kahraman oldu ya. Ha. Tamam sıkıştık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ben şuraya bir yılan yapacağım. Hmm. Edgar gel oğlum. Gel. Gel korkularınla yüzleş gel. Tamam ben şuradan bir kaçayım. Şunlar bir kapışsın, bir tur bekleyeceğim. Hadi. Tamam öldük. Hayırlı uğurlu olsun. Ha, sonuncu olmayacağım ya. Bekle Bonnie orada. Bonnie bekle orada. Maymun geldi. Şu Edgar'a ayar oldum ya. on enerji yapmış. Bir şey yapmıyor ha. Sadece köşede bucakta bekliyor. Bak zıplıyor. Yine aynı taktik. Bu Leon'a bir selamünaleyküm diyelim. Şurada köşede dolanırsam. Tamam. Baz da bizden ulti kasıyor. Tamam. Sen bekle Bonnie burada. Bir turda ben gideyim. Tamam ben şurada çalının içinde bekleyeceğim. Kendimi garantiye aldım. Evet. Tamam. Zaten ikinci olduk. Selamun aleyküm. Yo bu elde kazandık ya. İkinci olduk ama yeterli. Tamam görevi nasıl olmuş? Tamam görev zaten bir kişi daha öldürdük. Tamam. Neyse arkadaşlar şimdilik bu videoda bu kadar olsun. Bugün bir adet Brawl Pass Plus vereceğiz bir arkadaşımıza. Siz de kanalımızı takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Yorumları ve beğenileri eksik etmeyin. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.